Ben büyüdüm ama içimde bir çocuk hala elinde bayrakla koşuyor. O çocuk her yirmi üç Nisan sabahında bir milleti yeniden uyandıran marşlarla uyanıyor. Çocukluğumda her sokak kırmızı beyaza boyanırdı. Bir milletin kalbi küçük yüreklerde atardı. O çocuk bendim ve o çocuk hala bende yaşıyor. Gözümde Atatürk, yüzümde umut, ellerimde geleceğe uzanan bir inanç. Bugün yaşım altmış üç belki ama ruhum hala yirmi üç Nisan'da. Çünkü ben biliyorum, bu bayram bir çocuk gülümsemesinde bağımsızlığın en saf halidir. Her yirmi üç Nisan Atatürk'ün gelecek sizindir deyişini yeniden duyarım içimde. Ve her zaman, her defasında aynı sözleri fısıldarım rüzgara. Sana söz atam, bu ülke, bu çocuklar umutla büyüyecek. Nice yirmi üç Nisanlara, küçük ellerde barış, küçük yüreklerde büyük ve bağımsız Türkiye için.